Sultan gel. Gel yakışıklı oğlum gel. Gel yakışıklı. Yakışıklı oğlum. Yakışıklı sultanım.
Böyle bir mezuniyet belgesi var.
Çip çip yap kızım hadi. Aferin benim kızıma.
Şimdi bu
Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin benim kızıma.
mezuniyet belgesini İngilizceye çevirdik ama internetten böyle 50 tane mezuniyet belgesi örneği bakıp falan çevirdik.
Aferin. Çip çip yap kızım.
Bence oldu. Zaten isterse kabul ediyor, istemezse etmeyebiliyor kişi.
Aferin kızıma. Aferin.
237 lira. 10 lira da şimdi internet kafeye verdikten sonra 237 liramız var. Bence iyi gidiyoruz. Bir günde 237 lira kazandık sıfırdan. 7,5 lirasını ödedik, kazandık. 1 saat 35 dakika 7,5 TL demektir abi. Buyurun. 247 liramız vardı. 239,5 TL kazandıktan sonra 3 gün geçti. Biz de bu 3 günde ne yapabiliriz? Bunu nasıl 500 TL yapabiliriz diye düşünürken limonata yapmaya karar verdik. 12 litre büyük bir bidonumuz var. Onun içerisine limonata yapıp sokakta seyyar olarak limonata satacağız. Limon almamız gerekiyor onun için de 7,5 kilo limon alacağız. Şekerimizi alacağız, bardaklarımızı alacağız, limonatamızı yapacağız. Sonra da limonatayı satacağız. Haydi bakalım. Limon, kolay gelsin. Hoş bulduk. Ne kadar kilosu?